Efendim tekrar merhaba. Pendik Belediye'miz Yunus Emre Kültür Yılı münasebetiyle hazırladığımız programlardan yine birisindeyiz. Yunus'un yine bir şiiriyle sizinle beraber olmak istiyoruz. Doğrusu bu şiir benim Yunus Emre şiirleri içerisinde en çok beğendiğim, en çok sevdiğim şiirlerden bir tanesidir. Belki bütün zamanı mekanı aşan şiirlerinden birisi kabul edilebilir. Aslında en çok da Yunus kabul edilebilir. Yani Yunus'u böyle bir şiirle anlatmak istesem seçebileceğim birkaç şiirden bir tanesi burasıdır. İnsanın evrendeki yolculuğunu anlatan bir şiir. İnsanın e, hayatın, e, daha doğrusu hayatı varoluşun duraklarından birisi saymayı anlatan bir şiir. Yani varoluş veya yeryüzü bizim nihai yerimiz değil. Burada doğduk, burada öleceğiz ama burası bizim var olup yok olacağımız bir yer değil. Bunu anlatan bir şiir. Dolayısıyla yeryüzüne büyük insan yolculuğu veya insanın büyük yolculuğu içerisinde menzillerden bir durak olarak bakabilenlerin şiiri diye yaklaşmamız mümkün. Şöyle diyor Yunus Emre Üstadımız. Benim burada kararım yok. Ben buradan gitmeye geldim. Bezirganım metaım çok. Alana satmaya geldim. Şimdi bakınız, <clears throat> benim burada kararım yok. Burada dediği dünya. Yani ben bu dünyaya yaşamaya gelmedim. Daha doğrusu yerleşmeye gelmedim. Yaşamaya geldim ama yerleşmeye gelmedim. Yani kararımız burası değil. Dolayısıyla şimdi mesela ben bu dünyayı ne kadar seviyor olursam olayım, biliyorum ki buradan gideceğim. Ev sahibi değilim, kiracıyım. Dolayısıyla şimdi kiracıya müddet sorulmaz. Yani on sene mi kalacağım, on beş sene mi kalacağım, yirmi sene mi kalacağım? Bu çok önemli değil. Her halükarda gideceğim. Bildiğim en önemli şey gidecek olmamdır. Kesin olan şey budur. Gidecek olmamdır. Sadece benim mi? Hayır. Herkes gidecek. Yani mesela kızdıklarım da gidecek. Yeryüzü bir gün onlardan boşalacak. Mesela sevdiklerim de gidecek. Yani ne kadar seversem seveyim onlar da gidecek. Mesela değer verdiğim her şey gidecek, kaybolacak. Dolayısıyla şimdi yeryüzünde hiç kimse karar etmeye gelmedi, yerleşmeye gelmedi. Yani burası bir sebat yeri değil. Burası bir karar yeri değil. Bu nedenle mesela bizim eski düşünürlerimiz öteden beri dünyayı anlatırken dünya bir tebeddül yeridir diye anlatmışlardır. Tebeddül ne demek? Yani değişir, başkalaşır. Hiçbir şey baki kalmaz, hiçbir şey sakin kalmaz. Dünya bir tahavvül yeridir diye anlatmışlardır. Yani her şey bir halden hale geçer. Her şey bir başkasına dönüşür. Kış gelir sonra bahar gelir. Bahar gelir sonra yaz gelir. Yani baharın güzelliği yazda başka şeye dönüşür. Yaz gelir mesela sonra sonbahar gelir, tekrar kış gelir. Hayat böyledir. Yani günler böyledir, zaman böyledir, insanlar böyledir, hadiseler böyledir. Bu nedenle yine Müslüman düşüncede çok önemli bir kavram olmak üzere böyle e, levhalara yazılmış bir cümle vardır. Bu da geçer yahu demişlerdir. Ne geçer? Bunu düşünmek lazım. Bu da geçer. Yani her şey. Mesela yaşadığımız güzel günler geçer biter ve başka günler gelir. Yaşadığımız sıkıntılar biter geçer, başka şeyler gelir. En nihayetinde biz biter gideriz, bizim yerimize başka kişiler gelir, başka insanlar gelir. Mesela yüz sene önce bu topraklarda başka insanlar yaşıyordu. Hazreti Peygamber Efendimiz bir defasında şöyle buyurmuş. Bugün yaşayan herkes yüz sene sonra ölmüş olacak demiş.
Bu çok hoş, çok tatlı bir sözdür. Neden? Çünkü yeryüzünde kim olursa olsun aslında hiç kimse kalıcı değil. Yeryüzünün tapusu hiç kimseye ait değil. Bu nedenle yine Cenab-ı Hakk'ın esması içerisinde çok mühim, üzerinde çok düşünmemiz gereken isimlerden bir tanesi El-Varis'tir. Yani biz yeryüzünde birbirimize varis oluruz, babalarımıza varis oluruz, bizden sonra çocuklarımız bize varis olur. Fakat bu nereye kadar gider? En son gelir ve varislik Allah'ta biter. Bu nedenle de Cenab-ı Hak göklerin ve yerin mirası Allah'ındır buyurmuştur. Yani bu göklerin ve yerin nihai sahibi odur. Nihai sahibi kimse aslında baştaki sahibi de odur. Dolayısıyla şimdi Yunus Emre bize bunu söylüyor. Fakat devamında çok hoş bir şey var. O da şu, biraz ironi tarzına söylüyor. Benim burada kararım yok. Ben buradan gitmeye geldim. Ben bunu kesin biliyorum. Ben gideceğim. Ben gideceğim. Bezirganım, bir tüccarım ben. Metaım çok, çok malım var. Alana satmaya geldim. Şimdi satıp ne yapacak onu? Yani satınca yani para mı kazanacak? Hayır. Bu bir ironi. Yani bize diyor ki benim çok malım var. Yani çok mülküm var. Çok çok tüccar, çok çok büyük tüccarım. Aslında bir şey yok. Yani fukara, yoksul. Çünkü adı fakir, derviş, miskin. Bir şey yok. İroni yapıyor bizimle. Çünkü biz çok mal edinmek istiyoruz. Çok meta edinmek istiyoruz. Sadece bunu parasal anlamda söylemiyorum. Her bakımda. Mesela ilmimizin çok olmasını istiyoruz. Statümüzün çok güçlü olmasını istiyoruz. Çevremizin çok fazla olmasını istiyoruz. Şunu istiyoruz, bunu istiyoruz. Sürekli istiyoruz. Yunus, Yunus Emre diyor ki ben bir bezirganım. Metaım çok. Alana satmaya geldim. Şimdi ikinci bir nokta belki şunun üzerine durmak lazım. Şimdi vakayla e, ahlakın şöyle bir fa- farkı vardır. Vaka olan durumdur. Mesela dünyaya geldik ve buradan gideceğiz. Bu vakadır. Bu herkes için böyledir. Yani yeryüzünde yaşayan bütün insanlar buradan gidecektir. Yeryüzündeki bütün işte ağaçlar yok olacaktır. Yeryüzündeki bütün, hani bazen böyle mesela bir takım bitkiler, bir takım e, hayvanlar yok oluyor, insanlar çok üzülüyor. Yeryüzünde mesela bugüne kadar ortaya çıkmış olan türlerin yüzde doksan sekizinin kaybolduğu söyleniyor. Dolayısıyla şimdi yeryüzünde asıl olan prensip fenadır, beka değildir. Yani kayboluculuktur. Her şey gidecek, her şey değişecek. Bu vakadır. Vakayı bu şekilde anladığımızda aklımız çok önemli bir bilgi edinmiş olur. Fakat ahlak bunu kabul etmek değil, buna göre yaşamaktır. Çünkü bu zaten kendini kabul ettiriyor. Yani herkes ölümlü olduğunu biliyor. Herkes yer değiştireceğini biliyor. Herkes her şeyin kaybolacağını, her şeyin değişeceğini biliyor. Fakat buna göre bir yaşama gerekiyor. Buna göre yaşamak ne demektir? Şimdi buna göre yaşamak bir, insanın büyük yolculuğuna inanmak demektir. Yunus Emre'nin cümlesi bunu söylüyor. Benim burada kararım yok. Ben buradan gitmeye geldim. Nereye gideceğim? Nereden gelmişsem oraya gideceğim. Bu insanın büyük yolculuğudur. Ee, ikincisi, dünyanın geçiciliğine inanmak demektir. Eğer biz dünyada geçiciliğe inanırsak, Kinlerimiz, nefretlerimiz, öfkelerimiz anlam değiştirir. Buradaki çalışma mesaimiz anlam değiştirir. Dünyaya bakışımız anlam değiştirir. Uçan bir kuşa bakışımız anlam değiştirir. Neden? Çünkü biz hepimiz büyük yolculukta yol arkadaşı haline geliriz. Galiba bugün dünyaya Yunus'un söyleyebileceği en önemli cümlelerden bir tanesi budur. Biz büyük bir yolculukta yol arkadaşı olan, tarikat kardeşi olan insanlarız. Bu tarikat Allah'tan başladı, Allah'a doğru gidiyor ve Allah'ın e, himayesinde ilerleyen büyük bir yol kardeşliğidir.